Eşhedü en la ilahe illallah.
Kendine gel Tayro.
Anne!
Yavrum.
Çok güzel bir duygu, çok eğlenceli bir duygu. O sahnedeki heyecan, o sahnedeki toz, her şeyi görebiliyorsun. Ve Kuzey'le aynı sahnede olmaktan çok hoşlanıyorum. yedi yıldır da zaten arkadaşız.
Seçmeye girdim ve şanslı bir şekilde seçildim. Ondan sonra tüm provalara gidince gördüm ki bu iş çok ciddi. Normalde okullarda bu kadar ciddi olmaz.
Örnek aldığım müzisyenler işte ünlü piyanistler, Marta Argerich olabilir, Gülsin Onay olabilir. Böyle insanlar bulundukları yerlere çok çaba sarf ederek geliyor. Hani ee, tırnaklarıyla kazıyarak kendi kariyerlerini yapıyorlar ve ben de kendi tırnaklarımla kazıyarak kariyerimi oluşturmak istiyorum.